Şimdi bu Mehdiyet meselesi son zamanlarda çok ayyuka çıktı yani. Şimdi düşünün ki Reis-i Cumhur Malatya'ya bir <clears throat> talimat göndermiş. Postaya vermiş. Postada, yani o talimatta Elazığ'dan birisi vali olacak. Elazığ valisi olacak. Şimdi postada gelirken daha Elazığ'a yetişmeden herkes, o diyor ki ben Mehdi'yim, valiyim, o diyor ki ben valiyim, o diyor ki ben valiyim. E biraz sabredin. İki gün sonra posta gelir. Vali kimse ortaya çıkar. Niye canınızı sıkıyorsunuz yani?
Allah!
Niye canınızı sıkıyorsunuz? Yani bu Hazreti Mehdi radıyallahu anh ashab-ı kiramdan sonra en kıymetli zat. İslam'da ashab-ı kiramdan sonra en kıymetli zat. Ben demekle, o demekle, şu demekle olur mu? Yani bu zat her kim ise bunun, bunun kararı post yazılmış, mühürü basılmış, mürekkebi kurumuş, postaya verilmiş. Bir gün bir sabah birisi gelip kapısını dövecek, diyecek ki Allah'tan sana emir var, al bunları, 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 bunları yap. E o sana daha gelmeden ne fıncık atıp duruyorsun yani. Mehdi olsan bile böyle olmaz yani. Mehdi olsan bile insanı kendi kendine Mehdi kabul etmesi olmaz yani. Bir kere şunu iyi bilin. Ben Mehdi'yim diyen yalancıdır. Ben Mehdi'yim diyen yalancıdır. Çünkü Hazreti Mehdi kendisini bilmeyecek. Kendisinin Mehdi olduğunu bilmeyecek. İnsanlar onun yaptığı işlerden bakacaklar ki ya bunu işte kitaplarda yazana göre Mehdi yapacak da bu adam Mehdi'dir. İnsanlar onu zorlayacaklar sen Mehdi'sin kabul et diye. İşin aslı bu. Kendi kendinizi üzmeye lüzum yok. Kendini Mehdi kabul ediyorsun, beş vakit namaz kılmıyorsun. Ben böylelerini birkaç tane gördüm. Bana Mehdi'yim falan dedi. Dedim doğru söyle. Beş vakit namazını kılıyor musun? Dedi yok.
Ya beş vakit namaz kılmıyorsun, Allah sana hayır vere. Allah'ın farz ettiklerini yapmıyorsun. Mehdi'yim diyorsun. Yani Mehdi olsan ne dersin yani? Namaz kılmayan Mehdi. Akıllı ol ya be kardeşim, akıllı ol ya güzelim. Evet. Ben dinlersen istiğfar et. Günahlardan çekin. Bilhassa gözlerine, kulaklarına dikkat et. O zaman farzları işle. Kebireleri terk et. Farzı işle. Kebireleri terk et. Ve namazı tadile, erkan ile kıl. Ondan sonra belki bir şey olursa ondan sonra olursun yani. Hele önce bunları yap.